Mazinin ağrısı tam baş belası. Bir türlü bitmiyor, çekeceğim var. Kırk yıldır sol yanım sanki sılası. Git dedim gitmiyor, çekeceğim var. Gönlümün bağında güya çalışmış. Aşkı için sözde gülle dalaşmış. Yalnız yaşamaya artık alışmış. Derdini gütmüyor, çekeceğim var. Gönül harmanında tozu dumanı, yutmayan yazamaz sevda romanı. Sevgi ekmek hoş da hasat zamanı, kalbine yetmiyor, çekeceğim var. Korkmuyorum elin güleceğinden. Tek korkum kalbimi böleceğinden. Gözü kara biri geleceğinden. Endişe etmiyor, çekeceğim var. Sevgisiz kalamaz kadın başına. Sahiplensem derler ayıp yaşına. Muhabbet mahkumu kalbin dışına. Kaderi itmiyor, çekeceğim var. Kaderi itmiyor, çekeceğim var, çekeceğim var.